Sevgili Zasparagaz takipçileri bugün İstanbul Üsküdar'dayız. Vatandaşlara gündeminizde ne var diye soracağız. Ben Zeynep Koç. Hadi başlayalım. Ha bu arada hasta da değilim. Alerji. O yüzden böyleyim. Bu dipnotla ne yaparsanız yapın. Vatandaşın gündeminde ne var? Gündemimizde emekli maaşları artsın. Emekli maaşları. Ha. Ne kadar olmalı sizce? En az şu anki ortama göre 20 olması lazım. Asker ücretin de üstünde istiyorsun. Evet. Olur mu sizce? Yapmazlar sanmıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Biz de aynı Emeklinin yüzü ne zaman gülecek? Ne zaman para verirse o zaman o zaman gülür. Benim önce yüz güler 100 mi? Sayın Erdoğan nasıl değerlendiriyorsunuz? Emeklileri bu süreçte çok düşündü zaman mü? Az mı düşündü? Az oldu. Az tabii. Bir şey çalışabilsek çalışacağız. Çalışabilsek çalışacağız evet, dediniz. Evet. Yaşınız yaşta, kaç? Yaşım 77. 77 yaşında çalışmak. Evet. Ne yapayım? Yetmezse ne yapacağım? Allah yardımcı. Allah sağ ol. Allah teşekkür sizden de razı olsun ki soruyorsun sokağa şey yapıyorsunuz da dinliyorlar. Yoksa inanmazlar. Yukarıyı biliyorsun. Sizlerin sayesinde bir şey olursa, olmasa olmaz. Teşekkür ettik. Yani. Biz ne teşekkür ederiz. Etin kilosu olur. 5 tane harften oluşuyor. Yukarı dediğiniz şey 5 tane harften oluşuyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Ne demekti bu? Onun adamı belli oluyor. Ya ben anlayamadım ne demek istediğini. Gidenin adamı. Size de soralım. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz. Ben şimdi kendi halimi anlamıyorum ki vatandaşın halinden ne anlayayım ben. Çünkü kafa gitmiş bu devlet şeyin yüzünden. Politikalar yüzünden. Tabii ondan gitti. Hepimizin kafası gitmiş. Yok, teşekkür ederim. Merhaba. <laughs> Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz Konu ne? Program ne? Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz. Aa. Vatandaşın gündeminde açlık var, sefalet var. Başka yokluk var. Mahvolduk gitti. Diyorlar ki bu memlekette açım diyen yalan söylüyordur. Kim diyor? Vatandaş. Hep, hep boşla yaşıyoruz. Boşla yaşıyoruz. Boşla. Ne kadar borcunuz? Bana göre ne bileyim borçlansam 250 geçer. Bin, milyon, milyon milyon. 250 evet, bin evet. TL'den bahsediyorum. Ne? 250 bin TL. 250 bin TL, 750 bin verecek durumumuz da yok. Bittik bittik. Bit. Konuyu şuraya bağlayacağım. 100 bin TL kredi kartı limiti olanlar tamam. 750 lira Ödemek vergi ödeyecek. İstemiyor, ödeme Öyle bir şey de yok. Harac yok. Harac olur. Harac. Harçta değil harac olur. Ödemek istemiyor. Yok öyle bir şey de yapamazlar. Ödemek de istemiyoruz. Teşekkür ettik. Görmüştüm. Biz teşekkür Size de, de soralım. Aynı iş, Size durumlar nasıl? Memnun musunuz hayatınızda? Ne düzenliyorsunuz? Yok yok ben hiç hayatımda memnun değilim. Çünkü Tayyip Recep, Recep Erdoğan acından ölüyor. Milletin acılarını düşünmüyor. Yerde karıncadan vergi, bilmem şundan vergi, bundan vergi. Onun yaptığı en büyük serbestsizlik bu halka. Böyle söyleyeyim. Bu halka en büyük serbestsizliği yapıyor. Sıradan gelen, oradan gelen, buradan gelen vergisiz hepsini bize. Bu ne serbestsizliktir ne küstahlıktan ben de anlamıyorum. Daha önce Sayın Erdoğan'a oy vermiş miydiniz? Ona oy veren Müslüman değil ki. Ben Müslüman, ben öyle diyorum. Boynumda geçti yes, öyle diyorum. O zaten Müslüman değil. değil. Hadi ben konuşdurmayın. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz. Gündeminiz neyle meşgul? Güzel bir yaşantı yaşamıyoruz onu biliyorum. Emekli misin? Emekliyim. Emekliliğiniz hayalinizdeki gibi mi peki? Emekli, emekliyim ama ben bur burada al almıyorum. Emekli Almanya'da arıyorum. Nerede? Almanya'da. Almanya'da. E Almanya'dan gelen emekli maaşı Türkiye'de size yetiyor mu? Yetmiyor. Yetmiyor. Ne kadar alıyorsunuz ayıptır söylemesi merak ettim. Ben ediyorum. 500 lira alıyordum 500 Ma Mart'ta o zaman, şimdi de 700 euro alıyorum. Yani benim kirama yetmez. Kirama yetmez, orada da kira 1500 liradır. Mark, şey euro olarak. Ben 300 lira veya 700 lira alırsam neyle geçineceğim? Almanya'da olsun, burada olsun. Geçinmek zor. Peki burada 12.500 TL alan emekliler hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben burada 500 lira emekli, 5000 lira emekli alsam da yetmez. 12.500 TL alanlar hakkında ne 12 düşünüyorsunuz? 12.500'den 25.000 daha olsa diye etmez? Yetmeyecek etmeyecek yani bunu? Herkes de biliyor. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Emeklinin yüzü gülecek mi? Burada ben bir, ba bir balık yedim, 1000 lira. Emeklinin yüzü gülecek mi peki sizce? İnşallah gülecek, bekliyoruz. Umutlu musunuz? Valla pek umutlu <laughs> değilim ama inşallah olur. Teşekkür ettik Vatandaşın gündeminde ne var? Vatandaş durumu karışacaksın yani. Belli bir kesimde diyor ki madem bu kadar kötüyüz her yer dolu, restoranlar dolu nasıl perişanlık? Herkesin demek durumu geliri var. Restorante gidiyor. Ben gidemiyorum. Durumu olanlar gidiyor evet, Evet. Öyle aynı. Şimdi sen paran olması nasıl gideceksin restorante? Adam yiye iç, hesap ödeyeceksin. Nereden ödeyeceksin? Parası olan gidiyor. Size şunu da sormak istiyorum. 100 bin TL kredi kartı limiti olanlar 750 TL vergi ödeyecek. Görmüşsünüzdür belki haberlerde. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Allah bilmem o kendi düşünecek onu. 100 bin lira çekerse onu kendisi yorak bana. 100 bin ona... TL bir para mı size? Şu an hani vatandaş diyor ki 100 bin lira aslında bir çocuğun dershane masrafı yıllık. Ben bir başkasının parasını alıp gidip başka bir Yok. iş yapamam ki. Yiyip içemem ki. Ben senin paranı nasıl yiyeyim içeyim nasıl ödeyeceğim sana? Ona göre yorak yorgan bacağımızı alacaksın. Teşekkür ediyorum. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz. Sizce ne var şu anda? Ben kendi fikrimi söyleyeyim. 750 TL vergi ödenmesi var. Bir hali konuşuluyor. Vatandaşlar niye ödüyoruz, niye ödeyelim ki diye soruyorlar. Bu benim kendi gündemim. Sizin de gündeminizi merak ediyorum. Ee, siz geçinebiliyor musunuz? Asla. Geçiniyorum desem yalan söylerim. Değil mi? Biz nasıl geçineceğiz? Bir de çalışanız biliyor musunuz yani? Kolumuzla çalış çalışıyoruz. Çalışsak tok, çalışmasak açız. Doğru değil mi? Onun için hayat çok zor ya. Valla geçinmek çok zor yani. Üç tane öğrenci okutuyorsun. Geçinemiyorsun yani. Bir de kirada olduğunu düşün. Nasıl Neyle geçineceğiz? Ki? Nasıl yapacaksın ki? Diyorlar ki bir ailede tek kişi çalışmıyorlar. Ne düşünüyorsunuz bu cümlenin? Ben, şu an tek tek çalışıyorum. Şu an tek çalışıyorum. Üç tane öğrenciye bakıyorum. Nasıl tamam, olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Şunu merak ediyorum. Yıl sonu geliyor. Askeri ücret ne kadar olur? Asker ücret 20 olur ya. 20. Var yeterli mi 20? 20 Yeter, yani. yetmez. Sizce yeterli mi? Bence yeterli. Sizce Değil. De merak <laughs> ben diyorum taş patası 20 yani. 20 üstü olmuyor. Ben teşekkür ederim. Gündeminizi merak ediyorsun. Gündeminiz eğitim mi var, ekonomi mi var, vergiler mi var? Gündemimiz eğitim. Öğretmenim çocuklarla uğraşıyorum. Hocam şunu merak ediyorum. Öğrencilerle ilgili hep şu söyleniyor. Nerede kaldı o eski nesil? Hep yeni neslin çok kötü olduğundan bahsediyorlar, saygısız olduğundan bahsediyorlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu? Yok yani o her zaman o var yani. Hani 80'de 90'da her zaman eski nesil yeni nesil her zaman beğenmemiştir de Yalnız cep telefonlarının ve medyanın şeyi var Çok meşgul olmanın zihinler böyle dolu gibi Öyle bir olumsuzluk şey yapıyoruz görüyoruz çocuklarda ama Yine de gene değil iyi yani Eğitim sistemini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani eğitim de? sistemi Tabi yaptıracak çok şey var Çok şey yaptılar ama çok eksikler var Yaptıracak çok şey var Gençler merhaba gündeminizde ne var diye soruyoruz Hocam ben sabah kalkıyorum anladın mı? İşime gücüme giderim 5'te Çalışıyoruz ekmeğimize bakıyoruz anladın mı abla? Hani ayağışım... Abla devir öyle bir devir ki abla. Bu çocuğun düşünceleri bile abla bir parça ekmek oldu artık. Yemin ederim abla sana. Sabah bu çocuk onda kalkıyor abla. Abi bu saatte geliyoruz işte abla. Bu çocuk bunu düşünmemesi lazım. Okuması lazım abla. Senin de okuman ben lazım. oku, Ben, benim okumam lazım ama benim bir tane çocuğum var abla. Ben evliyim. Hani kaç yaşındasın? Ben romanım abla. Kaç yaşındasın? Bizi erken evlendiriyorlar. 17 yaşındayım ben. 17 yaşındasın bir çocuğum Bizi erken var. evlendiriyorlar abla. Çünkü hani bir sahip olalım diye bir şey olalım diye. Ben ne yapayım abla? Birlikte ben nasıl çıkartayım bezimi, mamasını nasıl çıkartayım abla yapamam imkansız. Peki merak ediyorum beni yanlış anlama yargılama. Elini ayağını tutuyor. Niye normal bir işte çalışmak yerine böyle riskli bir işte tamam. çalışıyorsun? Bugün 300 lira kazanırsın belki yarın hiç kazanamazsın. Ama düzgün bir işte çalışsan sigortan olsa güzel bir maaşın olsa şimdi, güzel olmaz mı? Şimdi şöyle bir şey var abla. Biz aylıkta çalışsak abla bize yetmez abla. Bize günlük para lazım abla. Biz günlük yapalım ki bir buçuk iki evimize getirelim. Biz yapıyoruz Allah'a şükür abla. Hayırlı. Geliyor mu bunlardan bir Geliyor abla ya Allah'a şükür <laughs> geliyor, geliyor abla. En önemli olan Dili abla zaten. 8 yaşından beri çalışıyorum abla ben. Burada mendil sattık, kalem sattım, peçete sattım ayıp bir söylemesi. Böyle geçiyoruz. Aylık çalışsak vallahi yapamayız abla. Anada aç kalırız abla. Çocuğum var dedin. Var abla ee, çocuğum. Çocuğun hayatının senin gençliğin gibi olmasını ister mi? misin? Yok hiç istemem abla. Ben annemi bile çalıştırmam abla. Çalıştırmam da abla zaten. Hani aç kalalım, sus kalalım çalıştırmam abla. Bu taş kalmasın. Tabi abla. Ben annemi öyle görmek istemem abla çalışmasın. Sen ne düşünüyorsun? Kaç yaşındasın? 14 abla. 14 yaşındasın. Okula gitmiyorsun. Beşte bıraktım abi okulu. Hayat, bir şeyimiz yok yani. Hayat böyle abla. Herkese sesleniyorum abla buradan. Bizi görün lütfen abla. Öyle mi demek istediğim şey? Canınız sağ ol şey, abla. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler abla. Yayınla abla bunu. Yayınlayacağım tabii. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum. Valla vatandaşın gündeminde biliyorsunuz biz pek siyaseti takip etmeyen bir toplumuz, araştırmayan, sorgulamayan. Hayatın bir kesimi çok zengin yaşarken bir kesimi fakirlik içinde geçinemiyorlar. Biraz ev sahip çok acımasız davranıyor kiracılarına karşı. Yani hiç beğenmediğiniz bir eve bile 15-20 binden aşağı yok. E, Türkiye'nin durumu belli. Yıllardır insanlar çalışıp bu ülkeye hizmet eden insanlar maalesef bir gün 12.500 maaş alanlar var. Emekli maaşı alanlar var. Azgari ücret desen ona yetmiyor. E, kiralar olmuş en az 20-30 bin. Bu vatandaş nereden alıp nereye ver? Herkes şaşırmış durumda. Hiç kimsenin, bütün siyasetçilerin sadece kendi çıkarlarına çalıştığını, vatandaşını düşündüğüne inanmıyorum. Hepsi aynı kafada. Muhalefeti nasıl değerlendiriyorsunuz? Geçtiğimiz günlerde Özgür Özel asgari ücretin 25 bin TL olması gerektiğini düşünüyorum dedi. Bir hali de tepki aldı. 25 bin TL şu an bir vatandaşa da yetmez olarak tepki aldı. Nasıl ya değerlendiriyorsunuz? Şöyle bir şey. 25 bin olsun fakat enflasyonu düşürsünler. Yani ne kira artışı olsun, ne maaşlara zam olsun. Yani herkesin geçinebileceği, hayatını idam ettireceği şekilde olsun. 25 binde bugün yetmeyebilir ama normal bir vatandaş eğer ev sahipleri 10 lira, 15 lira olursa 25 binde hali hali geçer. Ekonominin çok güçlenmesi lazım. Muhalefetin sadece söylemle değil, icraata geçip yapması lazım. Muhalefet de şu an zeytin hasadı yapıyor gördüğüm haberlerde. Evet. Onlardan da çok. Bununla gurur duyuyoruz ama bu yeterli olmuyor. Bir kere artık muhalefetin ve diğer partilerin artık sınırlarımızı kapatıp daha fazla göç almasını önlenmeli. Yani bu kadar insan, bu kadar hiçbir şey yetmez. Evler desen yetmez, kiralar desen yetmez, maaşlar desen yetmez, hiçbir şey yetmez. Artık sınırların bir şekilde mülteci olsun veya sığınmacılara kapatılması lazım. AKP'nin özellikle bunu yap ve diğer partilerin de buna katılmasını canı gönülden istiyorum. Umarım dediğiniz olur diyelim ne diyelim. Tamam yani. teşekkürler ben teşekkür ederim. Şimdi gideceğim belediyenin verdiği ucuz yemeğe gidip yiyeceğim. Ne kadar o yemek? Üç çeşit yemek 40 liraya. 40 liraya yiyor. Evet evet. Günde belki 500 bin insan kuyruğa geliyor o yemeği yemek için. Yazık <laughs> değil mi? Bir de bizim kadelerimiz her zaman ikinci sınıf muamelesi yapılıyor. <laughs> eleştiriyoruz da muhalefet var mı bu ülkede yok ben az bir de bir de araştırma yapmamız lazım hep mikrofonu tuttum açız şunun bunu diyen var tabi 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 He <laughs> he aç açladı. Aç, aç. açız diye de açlıktan bir gün geberirsin. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. <laughs> şu anda 40 liraya insanlar karnını doyurmak için saatlerce bin saniye. Saatlerce saatler Saat Saat yemek yer kuyruğunu gör. Gel yemek kuyruğunu gör. Düzeltebilecek var, var. var mı? Bildiğim varsa oraya verelim oyu. AK Parti siz kim ma? Muhalefet var mı? Önce onu He? Siz kimi düşünüyorsunuz? Var Hayır, Var mı? Öncelikle şu öfkelerimizi, sinirlerimizi atalım. siz sağ, siz sol, hiç fark Etmez. Muhalefet tane. var mı? Muhalefet bence yok. İktidar bence iktidar yok kadar yok. muhalefet önemli. Muhalefet muhalefetliğini yapsa. Muhalefetin vazifesi nedir? Muhalefet der ki gelin böyle iktidarla böyle bu şey. Bu ne yapmış? Adamı indirelim, bunu kovalım, gitsin. Bu gelmesin. Böyle böyle siyaset olmaz ki ya. Siyaset bu ülke ülke olanı Türkiye Cumhuriyeti böyle bir bolluğu, böyle bir varlığı, böyle bir saltanatı, Abi böyle ben bir şey. Bir saniye durur ediyoruz. musun? Yaşamamış. Sen, sen, kendi sen kendi kendini kandırmaya devam et. Beni kandıramazsın. Boluk biz eskileri çekiyoruz. Bu ülkeyi satanları, Musul'u, Kerkük'ü satanların şeyini çekiyoruz. 780 bin kilometre kareydi. Halen 780. Bu ülkede bir şey satılmadı. Kimse sırtına bulma. Bu so, bu bolluğu bir saniye. Bir evde beş kişi var. Beşinin de arabası var. Niye <laughs> <laughs> 4. <gülüyor> dört <gülüyor> dört <gülüyor> hayır hayır. <gülüyor> hayır ben e yok. E demek e, niye biz fakir bırakıldık? <laughs> Neden fabrikaların sahipleri <laughs> Yahudi, Ermeni, şu bu? Neden <gülüyor> Türkler, Türkler? <gülüyor> Bir saniye ermeni. dur. Bir saniye, Bırak, saniye bir ağzına var, e. saniye. Sakin. ondan bundan duyun. Bırak sakin. Ondan bundan kaptığınızı burada konuşmayın. Siz de öyle konuşuyorsunuz. Bir saniye. Hayır hayır. Şimdi bir bir fabrikanın sahibi ya Yahudidir ya Ermenidir ya bilmem hiçbir tane Türkler, Müslümanlar hep ya kapıcı ya bekçi ya şey neden düzelemedik? Hep biz okutulmadık. Evet. Bir ne ilkokulda bileyim. ilkokulda niye öğrettiniz bize? Ali koş, koş Ali koş. Bunları öğrettiniz bize. He fazla bir şey öğretmeyin bunları kalır Ama şimdi kafamız çalışıyor. Adam bize uya, uyardı ya, uyardı ya hepiniz saldırın ona. Allah bir gün belanızı verir.